Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir köyde Elif adında tatlı mı tatlı bir kız çocuğu yaşarmış. Elif her sabah erkenden uyanır, annesiyle birlikte bahçedeki işleri yaparmış. Bir gün annesi Elif'e demiş ki, "Elifciğim, şu su sepetini al ve dere kenarından bahçemize su taşı, olur mu canım?" Elif sepeti almış, yola koyulmuş. Ama bu su sepeti biraz yaşlıymış. Altında da minik bir delik varmış. Elif bunu fark etmemiş. Elif dereye gitmiş. Sepeti suyla doldurmuş. Eve doğru yürürken sepetteki su yavaşça damlamaya başlamış. Şıp, şıp, şıp. Eve vardığında sepet neredeyse bomboşmuş. Annesi şaşkınlıkla bakmış. "Elif, bu sepet boş. Ne oldu suya?" Elif üzgün üzgün başını eğmiş. "Bilmiyorum anne. Bir daha deneyeyim mi?" Annesi gülümseyip başını sallamış. "Denemek iyidir. Hadi bakalım." Elif yine dereye gitmiş, suyu doldurmuş. Yolda dönerken yine aynı ses. Şıp, şıp, şıp. Yine eve geldiğinde su neredeyse bitmiş. Elif bu sefer çok üzülmüş. Gözleri dolmuş. "Ama ben suyu taşıyamıyorum. Sepet bozuk. Galiba ben de beceremiyorum," demiş. Annesi Elif'in yanına diz çökmüş. Onun gözlerinin içine bakmış. "Elifciğim, bazen bir şey işe yaramıyor gibi görünür ama aslında çok güzel bir işe yarıyordur." Ertesi gün Elif yine sepetle su taşımaya gitmiş ama bu kez annesi de gizlice onu izlemiş. Elif giderken dikkatlice yürümüş. Sepet yine damlamış. Şıp, şıp, şıp. Ama annesi bir şey fark etmiş. Elif'in yürüdüğü yol boyunca toprak nemliymiş ve yolun kenarlarında rengarenk çiçekler açmış. Papatyalar, menekşeler, gelincikler. Sepetten damlayan her su damlası kuru toprağa hayat vermiş. Annesi Elif'in yanına gidip gülümsemiş. "Bak Elif, su sepetin kırık olabilir ama o kırık sayesinde bu yol çiçeklerle doldu. Sen fark etmeden doğayı suladın, can verdin. Ne kadar güzel bir şey yaptın." Elif gözlerini büyütmüş, çiçeklere bakmış ve şaşkınlıkla sormuş. "Ben mi yaptım bunları?" "Evet, sen ve senin kırık sepetin," demiş annesi. O günden sonra Elif kırık sepetini çok sevmiş. Her sabah aynı yoldan gider, su taşırmış. Sepet suyu damlatırmış. Yol boyunca çiçekler açmaya devam edermiş. Elif artık şunu biliyormuş. Her şeyin bir değeri vardır. Hatta kırık bir sepetin bile. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz.